Ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında.
Görünürde bunlar var mı bugün? El cevap yok. Ama en şiddetli şekilde var. En şiddetli şekilde var. Onların bam tellerine dokunan bir iş yap bakayım, göreyim sen ne yapıyorlar. Avam mertebesinde böyle bir şey yok. Camide bu serbest, Kur'an'da serbest, kıyafette serbest, her şey serbest. Ama devletin sinir uçları var. Yani rejimin, devlet tabirim yanlış anlaşılmasın. Rejimin sinir uçları var. Oraya dokundun mu gör ne zulümler var, ne işkenceler var, ne sıkıntılar var, ne baskılar var. Ya biz bugün o sinir uçlarına dokunmamak için gayret sarf ediyoruz. Çünkü baştakilerin samimiyetine inanıyoruz, problem çıkarmamaya gayret ediyoruz. Ama bir rejim topyekün bir milletin inancının aksine ayakta duramaz. Bugün eğer idrakin varsa, şuurun varsa, davada hassasiyetin varsa göreceğin şudur. 776 bin kilometre karenin etrafına tel örgü örülmüş, içerisinde emirle yatan, emirle kalkan, emirle hareket eden hapisler vardır, mahkumlar vardır Türkiye'de. Türkiye'nin durumu budur. Ahır, açık cezaevi. Açık hava cezaevi. Biz derdimize yanalım. Evet, ümmetin başkalarının da derdi bizim derdimiz. Elbette bir yerde bir Müslümanın burnu kanadı mı bizim ciğerimiz sızlar. Ama önce kendine bir bak hele.